Bugün on dördüncü düzensiz fiilimiz olan build fiilinin üç halini öğreneceğiz. Build, built, built. Bu fiil inşa etmek, yapmak anlamına gelir ve günlük hayatta oldukça sık kullanılır. Şimdi dikkatlice dinleyin. Çünkü bu düzensiz bir fiildir. Yani sonuna ed getirerek geçmiş zaman yaptığımız düzenli fiillerden değildir. Build fiili geniş zaman halidir. Yani they build houses derken insanların genel olarak ev yaptığını ifade ederiz. Bu kullanım alışkanlıkları, meslekleri ya da düzenli yapılan eylemleri anlatmak için kullanılır. Built ise geçmiş zaman halidir. Örneğin, he built a tree house last summer dediğimizde geçen yaz bir ağaç evi yaptığını belirtmiş oluruz. Yani geçmişte olmuş ve bitmiş bir eylemdir. Üçüncü hali de yine built. Bu hali genellikle have veya has ile birlikte kullanırız. Örneğin, they have built a new school dediğimizde yeni bir okulun yapıldığını ve bu eylemin sonucunun şu anla ilgili olduğunu ifade ederiz. Unutmayın, build, built, built. Birinci hali geniş, şimdiki ve gelecek zamanlar. İkinci hali geçmiş zaman. Üçüncü hali ise perfect zamanlar için kullanılır. Yani geçmişte olup etkisi hala devam eden durumları anlatır.